Doktor, benim sıkıntım çok büyük.
Sizi dinliyorum.
Ben rolden çıkamıyorum doktor.
Nasıl yani?
Şimdi ben drama ve kamera önü oyunculuk eğitimi alıyorum. Bizim hoca bir çalışma yaptırdı. Olma haline geçip kendi karakterini yaşıyorsun. Böylece rol yapmıyorsun. Ben de kendimi karaktere fazla kaptırmışım ki şu an çıkamıyorum.
Çok ilginç. Peki hocanız kendi halinize dönmeniz için de bir çalışma yaptıramıyor mu?
Hmm, onu da dedi. Bu karaktere girdiğin gibi şimdi de kendi karakterine gir ve olma halini kendinde yaşa dedi.
Peki neden olmadı?
Doktor, ben kendi karakterime dair bir şey hatırlamıyorum ki.
Kendi karakterinize dair hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Yok.
Peki hafızanızda bir sorun var mı? Yani hayatınızı, ailenizi hatırlıyor musunuz?
Tabii tabii, onlarda bir sıkıntı yok.
Oyuncusu musunuz?
Aslında Marmara Üniversitesi Gemi İnşa Öğretmenliğini okudum. Üniversite okurken dört sene Marmara Mizah'ta tiyatro eğitimi aldım. Sonra iki sene Müjdat Gezen'de oyunculuk eğitimi aldım. İzmit'e gelirken de Nil Sanat Merkezi'nde kamera önü oyunculuk eğitimi aldım. Şimdi de Medya Akademi'de drama ve kamera önü oyunculuk eğitimi alıyorum.
Çok güzel. Geçiminizi oyunculuktan sağlıyorsunuz yani, öyle mi?
Ben Gölcük Meslek Lisesi'nde gemi inşa öğretmeniyim. Zaman zaman yardımcı oyunculuk da yaptım tabii ki.
Öyle mi? Hangi diziler?
Arka Sokaklar, Kaderimin Yazıldığı Gün, Medcezir, Tatlı Küçük Yalancılar, e, Karadayı, Kara Sevda. Bir de Can Tertip Sinema bölümünde rol aldım.
Peki boy ve kilonuz nedir Mehmet Bey?
Boy bir yetmiş, kilo yetmiş dört.
Her şeyi gayet iyi hatırlıyorsunuz maşallah.
Size de maşallah doktor hanım.
Peki bu olma durumuna nasıl geçtiniz de hala etkisindesiniz?
Doktor hanım, şimdi sizi baskılayan her şeyden kurtulmanız lazım. Kendi kararlarınızı almaktan sizi alıkoyan her şeyden kurtulun. Sorumluluk duygunuz da dahil. Yapmanız gerekeni değil, hissettiğinizi yapmaya odaklanacaksınız. İşte o anda kendiniz oluyorsunuz. Bir karakter olma konusunda da aynı şeyi yapıyorsunuz.
Peki siz sizi baskılayan her şeyden kurtulunca acaba gerçek karakterinizi bulmuş olabilir misiniz?
Nasıl yani?
Acaba kendi karakterinizi bulmuş olabilir misiniz? Baskılardan kurtulunca gerçek siz oldunuz ve o yüzden de rolden çıkamıyorsunuz. Yani rolde değilsiniz, kendinizdesiniz.
Hmm, onu düşünmedim. Aslında mantıklı geldi. Hmm. Aç mısınız doktor hanım?
E tabi işimiz çok yorucu, insan acıkıyor.
Hmm, o zaman ben sizi bir yemeğe götüreyim.
Neden olmasın?
Hmm. Ne yalan söyleyeyim, ben bu yeni karakteri sevdim.